Belirli sohbetler yaptık ama gene aklınızda herhangi bir soru varsa sorabilirsiniz. Önce imzalarımızı atalım. Tamam, imzalayalım, hepsini yapalım. Evet, hayırlısı olsun.
Evet, iş gene Selahattin sever ama.
Sen çekemedin. Çek.
Evet. Tabii ki burada Süleyman Hocam'a da, Sayın Koordinatör'e de, Spor Yazarları Derneği Başkanı'na teşekkür ederiz. Her imza törenimizde bizim yanımızdalar. Bu futbolumuz açısından, geleceğimiz açısından önemli. Şimdi biraz önce belli sohbetler yapıldı. Arkadaşlar, biz yayıncı kuruluşunda belli bir prensip geliştirdik. Diğer kanallar da, diğer <clears throat> kanal sahibi arkadaşlar da bu prensiplere saygı duyacaklar. Biz artık bu memlekette futbolun bir yere gelmesini istiyoruz. Futbolun marka değerinin en üst noktaya taşınmasını istiyoruz. Kusura bakmayın, geçmiş yıllarda diğer özel televizyonlarda bu işi yaptı. B R T'de yıllarca bu işi yaptı. Hiçbir dönemde, bakın hiçbir dönemde istediğimiz kaliteyi yakalayamadık. Çünkü tek kamerayla ancak bu kadar olur. Yani onlara suçlamak istemem. Çünkü eldeki mevcut imkanlar bunlar. Ama burada beni en fazla etkileyen Hüseyin Bey'in altı kamerayla ben canlı yayınları yayınlayacağım demesiydi. İnşallah bunu da en kısa sürede sağlarız ve Süper Kupayla ıstart veririz.
İnşallah başkanım.
Daha ondan önce Spor Yazarları Derneği Kupası vardır. Onlarda da bir bunun antrenmanı olur, praktisi olur ve kendi liglerimizin de açılışında her şeyimizin hazır bir şekilde ıstart veririz. Tabii ki bu yayınları uydudan bütün dünya izler.
Lefke'ye gittik. dört dakika sonra golü çekemedik. Yalansa yalandır deyin. Başka bir yere gittik. Pozisyonu çekemedik. Ne için? Yani artık bunları aşmamız lazım. Daha kaliteli, profesyonelce bu işleri yapan ekiplere bu işleri bırakmamız lazım. Biz bir adım attık. Toplumda bu konuyla ilgili de şu anda ya işte Akdeniz T V'nin böyle bir şeyi var mı, yapabilir mi, yapamaz mı? Onu da herhalde Akdeniz T V'nin sahipleri düşünmüştür. Yapamayacakları işe de herhalde girmezler. Ben inancım tamdır. En güzel şekilde, en kaliteli şekilde bu işi yapacaklar. Tekrardan teşekkür ederim.
Başkan, çok teşekkür ediyorum. Ee, değerli arkadaşlar, geldiğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bu top-, toplantıdan evvel de bizi arayıp destek veren spor camiasının değerli mensuplarına bir kez daha bu vesileyle teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, bu arada tabii Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu Başkanı ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Futbolun e, gelişebilmesi için bizimle yaptıkları işbirliğine de çok hızlı karar aldılar. Ee, bize desteklerini biraz önce de beyan ettiler. Bu desteklerinden dolayı kendilerini mahcup etmeyeceğimizi kurumum adına burada beyan etmek istiyorum. Tabii canlı yayın işi kolay bir iş değil. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki statlarımızın şartları e, zaman zaman canlı yayınlara engel olduğunu ben televizyonda izledim. Canlı yayın yaparken kameranın direğin önünden geçtiğini çok kez gördüm. E, statlarımızın e, zamanında yapılırken canlı yayınları göz önünde alarak yapılmadığını, güneşe karşı kameraların konduğunu e, ve birçok statta canlı yayın araçlarının dahi giremeyeceği konumlar olduğunu izledim. İşimiz kolay değildir, işimiz güçtür ama Akdeniz Medya Grubu olarak, Akdeniz Televizyon olarak siz değerli e, spor camiasının e, mensuplarıyla işbirliği çerçevesinde bu işten alnımızın akıyla çıkacağımıza inanıyorum. E, kadromuzu, önce kadromuzdan bahsedeyim. Kadromuzu e, Sayın Mertekçi ve Sayın Hocam'la yaptığımız görüşme neticesinde kurmaya başladık. E, değerli birçok spor camiasına mensup arkadaşlarımızla görüşmelerimizi başlattık Sayın Başkan. Ve kısa bir sürede, çünkü maçların başlamasına çok kısa bir süre kaldı. Bir aydan az bir, bir ay gibi bir süremiz var. Bu süre zarfında, bu süre zarfında e, süratli bir şekilde organize olacağız.
Tam bir ay.
Çünkü insansız bu işleri yapmamız mümkün değil ve benim spor camiasına e, inancım sonsuzdur. Hakikaten bir kez daha teşekkür ediyorum. Birçok telefon aldık, destek e, mesajları aldık.
Biz kurum olarak bu işi tek başımıza yapamayız. Bu spor camiasının değerli mensupları da bizime, bize destek olmak biraz da kusura bakmayın zorundadırlar. Eğer sporumuzu, futbolumuzu bu ülkede kalkındıracaksak, federasyonu görüyorum ben, hakikaten üzerlerine düşen görevleri çok fazlasıyla yapıyorlar. Bu konuda çok büyük mesai harcıyorlar ve bizler de kurum olarak bu futbolun istenilen yere ulaşmasına katkı koymak adına buradayız. Şimdi canlı yayınlara dönmek istiyorum. Canlı yayınlar ve bu televizyonların, e, televizyonda bantların çekimi hakikaten çok zor iştir. Ama kurum olarak bunun hesabını, kitabını yaptık. otuz yıldır ben bu mesleğin içindeyim. otuz yıldır televizyonculuk sektöründeyim. Anavatan Türkiye'de de. Birçok önemli kurumun, kurumun Türkiye'deki kuruluş aşamasında teknik olarak onlara destek vermiş bir firmanın da e, en yetkilisiydim. Dolayısıyla deneyimim tamdır bu konuda. Spor canlı yayınları çok daha değişik teknikler gerektiriyor. E, çok daha pahalı, her geçen gün teknoloji geliştiği için çok daha pahalı ekip, ekipmana gereklilik duyuyordur. Biz de bu konuda e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sporuna, futboluna katkı koymak adına başkanımın da biraz evvel zikrettiği üzere altı kameralı, altı kameralı canlı yayın aracını şu anda ben Türkiye'de satın almak üzere kiraladım. Önümüzdeki günlerde, yakın zamanda bazı bürokratik işlemleri var bunların. Onları tamamlayıp bu araç e, Akdeniz T V'nin ve Kıbrıs Türk futbolunun hizmetine gelecektir. Tam donanımlıdır bu. Altı e, kameralı S D yayın yapacak niteliktedir. Ve bu tabii Sayın Başkan, bilemiyorum statlarımızın durumunu. Altı kamerayı nereye oturtacağız? Ee, yani pilot kameraları bile oturtacağımız yerlerde şu anda sıkıntılar olduğunu ben biliyorum. Ama önümüzdeki hafta yetkililerle belki statlara da bir e, dolaşıp bu canlı yayında e, kameraları en azından nereye koyabiliriz, ekiplerimiz nasıl sağlıklı çalışıp hizmet verir tetkikini e, yapacağız. E, endişe olmasın. İlk bu işbirliği yaptığımız kurum şu anda Digiturk'te Lig T V karşılaşmalarında canlı çeken ekiptir. E, bu araçlar kullanılmaktadır e, Türkiye'de de. Yani ana vatanımızda ne yapılıyorsa biz de burada aynı ekiplerle hizmet vermeye e, elimizden geldiğince çalışacağız. E, Yani donanım olarak, teknik donanım olarak en iyisini kiralama ve satın alma tekniğiyle anlaşmamızı yaptık. Ekiplerimizi e, yıllardır spora hizmet vermiş Sayın Mertekçi ve Sayın Hocam e, kurmaya başladılar. E, en iyi ekibi sizlerin de yardımıyla ve desteğiyle ve pratikte de bizzat sizlerin de rol alarak e, bu işi alnımızın akıyla yapmamızı e, yapacağımıza inanıyorum. Birkaç platformla da görüşmemiz var. Bizim çekeceğimiz bu yayınları yurt dışında da yayınlanmaları için ben yarın Allah isterse e, Türkiye'ye gittiğimde bu görüşmeleri de yapıp umarım yakın zamanda e, sonuçlandırırım. E, bu aşamada e, Sayın Başkan'ın da biraz önce belirttiği gibi biz futbolun yaygınlaşması açısından kulüplerimize bir prensip karar aldık Sayın Başkan'la ve Federasyon'la. E, bu yayınların kasetlerini bedava vereceğiz. E, bedava vereceğiz ve yaygın bir şekilde yayınlanması da bizim isteğimizdir. Başta devletimizin televizyonu tarafından bu yayınların da e, iyi bir şekilde yayınlanmasını isteyeceğiz. Çünkü e, herkes bilir, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu e, bu ülkede e, bizim televizyonumuzdur, ülkemizin televizyonudur ve birçok yerden de e, izlenmektedir. Birçok e, öncüdür de bu konuda. E, tabii birçok programlarımız olacak bizim Akdeniz Medya Grubu olarak ve eskiden olmayan bir şeyi Sayın Başkan yapmaya çalışacağız. yedi gün yedi maç sloganıyla her gün bizim televizyonumuzda bir maçın tamamı doksan dakikası kesintisiz yayınlamayı düşünüyoruz. Tabii bu bir ekip işidir. Ekipte de sizin gibi hep tekrar ediyorum bunu, kusura bakmayınız. Spor camiasında yorumcu, maçı anlatacak veya herhangi bir şekilde görev alacak arkadaşlarımıza ihtiyacımız vardır. Desteklerine, sizlerin desteklerine ihtiyacımız vardır. Bu konuda lütfen bizim size gelmemizi beklemeyiniz. Kapımız her zaman açıktır. El birliğiyle bu işi yürütelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti futbolunu federasyonumuzla el birliği, işbirliğiyle yaparak biraz marka değerini, Sayın Başkan biraz önce belirtti, marka değerini yükseltelim. Şimdi bana soruyorlar, tabii demin odada da söyledim. Bu şeyi kaça aldınız? Ben söyleyemiyorum çünkü o kadar düşüktür ki bu meblağ. Ee, yükseltmemiz lazım bunu. Çünkü bu para bu canlı yayınlardan alınacak veya ligin lig sponsorluğunu yapan e, kurumların vereceği paralar takımlarımıza gidecek paralardır. Sporumuza gidecek paralardır. Bir haliyle altyapı sorunumuz var. Sporumuzun kalkınması için finansmana ihtiyaç vardır. Bunu Bizim kurumumuz gibi birçok diğer değerli kurumlara da sesleniyorum buradan. Yani iş adamlarına da de, e, sesleniyorum buradan. Bu futbolumuza katkı koyun, koyulmalıdır. Sadece seyirci kalmasınlar, sadece golleri seyretmesinler, imkan versinler, katkı koysunlar, federasyona katkı koysunlar, sponsorluklara katkı koysunlar ki bu futbolumuzu bize kalkındırabilelim. Başkana, yönetim kuruluna, Futbol Federasyonu'nun ve diğer yetkili arkadaşlara ve sizlere geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Buyur hocam.
Sayın Başkan, gerçekten e, futbolumuz açısından olumlu bir gelişme altı kamera ile e, görüntüler. Ben başka bir açıdan e, devreye gireyim. Biliyorsunuz ki antrenörlerimiz de e, bu karşılaşmalar sonrasında kendi takımlarıyla yapacakları e, rakiplerini izlemek arzu ve isteğindedirler. Bu karşılaşmaların C D'lerini e, ücret karşılığı mı yoksa herhangi bir şekilde ücretsiz mi antrenörlerimize verilecek?
Hocam herkes herkese bedava dağılacak.
Bedava. Yani örneğin e, Küçük Kaymaklı Teknik Direktörü önümüzdeki hafta oynanacak rakibinin C D'sini Akdeniz T V'ye başvurup alabilecek.
Evet.
Kulüplerden, Sayın Başkan'ın dediği gibi kulüplerden, yayıncı kuruluşlardan veya basının herhangi bir mensubundan veya bu işte fiilen olan herhangi bir kurum veya kuruluştan görüntüleri para karşılığı vermeyeceğiz.
Veyahut da kulüplerden.
Bedavadır, meccanidir. Bunu şimdiden e, söyleyebiliriz. Başkan da onu demin biraz önce tekrarladı.
Zaten hocam haftada yedi gün madem canlı yayınlar yaparlar, ben size bu
İzleyip olanak olarak.
inanılmaz bir şey olacak. Herkes oturup kendi maçını seyredecek.
Seyredecek.
Top
Veyahut da C D'ye kendi çekecek.
Çekebilir, evet.
C D'ye bu maçları özellikle akşam üzerleri yayınlarsan toplar adam takımını o gün oturur maçını seyreder, gelip C D'sini almasına bile gerek yoktur.
Antrenör kendi evinde de izlemek arzusunda
Yani
En önemli, en önemlisi yeni bir e, şey açacak.
olabilir. Ayrı olarak.
Bana göre insanların daha ciddi işine sarılmasını getirecek.
kesinlikle.
doksan dakikalar yayınlanacak.
Buyur, buyur.
Şimdi genel kanıda bir sıkıntı var. Çünkü biliyorsunuz uzun zamandır belki devredesiniz ama böyle aktif olarak devrede değil, aktivist gibi. O nedenle şimdi birçok spor kesiminden arkadaşımız kanalın nerede olduğunu soruyor. Yani frekanslar falan. Bu konuda yani bir açıklama yaparsanız, bir bilgi verirseniz sonuçta bunu bir yayalım diye bana geldi.
Tabii, tabii. Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için bana. Biz iki bin on yılında uydu yayını almak üzere TürkSat kurumuna müracaat ettik. iki bin on. Ancak şimdi e, bu frekansın bize verilmesi nasip oldu. Nedenlerini burada tartışmamıza gerek yoktur. E, e, frekansımızı süratle kamuoyuyla paylaşacağız tabii. E, TürkSat'tan aldığımız bir şeye göre frekansımız e, Daha iyi yayın verebilmek ve aldığımız kapasitenin artırılması, çünkü biliyorsunuz bazı canlı yayınlarda ek kapasite kullanmamız gerekecek. Ek kapasite kullanacağımız için, çünkü şimdiye kadar Bayrak Radyo Televizyon Kurumu kendi kurduğu linklerle ulaştırdık, karasal linklerle. Karasal linkler her geçen gün sıkıntı veriyor bize. Çünkü bir karasal link şebekemiz veya lisanslama henüz mevcut değildir ülkemizde. Bir kurum vardır bununla ilgili e, çalışmalar yapan ama sağlıklı değildir. O nedenle biz maçlarımızın e, canlı yayınında ek kapasite kullanmak zorundayız. Bu konuyla ilgili hem TürkSat nezdinde hem de bu ek kapasite için başka kurumlarla, uluslararası e, yayın kuruluşlarıyla bir temasımız var. Kapasite almak için maçların canlı yayınlanması. O konuda bir on gün daha beklememiz gerekecek. Çünkü hem kapasiteyi artırma ihtimali var şeyin TürkSat'ın bize, hem de frekansta bir ufak değişiklik yapabilirler. O manada onun için şimdilik e, frekansları bugüne kadar yoğun bir şekilde açıklamadık. O beklenti içerisindeyiz. Ama eğer mevcut yerde kalacaksak e, siz değerli basın mensuplarıyla işbirliği yaparak bu frekanslarımızı duyurabileceğiz. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz.